Oğlum. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim, sana şükürler olsun. Ağrınsızın var mı yavrum?
Yok ana, iyiyim sağ ol.
Çok korkuttun babacığım bizi.
Asiye gelmedi mi? Nerede o?
Oğlum. Salim'im ne diyorsun sen, kurban oldum.
Ona kızdım diye gelmedi değil mi? Tamam çağırın, kızmayacağım ona. Kapının arkasından bekliyor. Hadi çağırın gelsin, kızmayacağım. Gelsin gelsin. Tamam. Aysel'in oraya yazlığa gitmenize izin veriyorum, tamam. Ama bana bakın. Gece sokağa çıkmak yok. Bak vallahi duyarsam gelir ayaklarınızı kırarım ona göre.
Mine, ne diyor babam?
Anlamadım babaanne.